Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ulusal kanallarda hem sözleşmeli personelin kadroya alınması, hem sürekli işlerin 12 ay maaş alması ve geçici işlerine kadroya alınması artık ulusal medyada sık sık haber olmaya başladı. Biz 2 senedir yaptığımız videoların meyvelerini artık almaya başladık. Sizler adına birlikte güçlüyüz diyoruz. Bakın, hoşunuza gidecek bir ulusal medya haberiyle karşınızdayız. Şimdi bu haberi sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de halen daha kanala abone olmayan bütün sözleşmeli çalışanları, taşeron işçi arkadaşları, 4D sürekli işçileri, belediye işçisi arkadaşlar, hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız diyorum arkadaşlar. Bu haberi izleyin ve paylaşın.
Sözleşmeli personel için müjde geldi. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu açıklama yapmıştı dün ve açıklamasında da Ekim ayında meclis açıldıktan sonra sözleşmelilerin memur kadrosuna alınması için düzenleme yapılacağını söyledi. Peki kamuda kaç sözleşmeli personel var? Düzenleme kimleri kapsayacak? Kısaca göz atalım şimdi isterseniz. Sözleşmeli ve geçici işçi düzenlemesine baktığımızda Akbaşoğlu'nun da aktardığı üzere Ekim ayında meclis gündemine gelmesini planlıyor hükümet yetkilileri. Sözleşmeliler isteğe bağlı kadrolu olacak. 10 ay çalışan geçici işçiler de 12 ay çalışacaklar. Hemen sayılara da göz atalım. Sözleşmeli personel sayısı 565 bin olarak kayıtlarda var. Sürekli işçi sayısı 1 milyon 150 bin olarak kayıtlarda ve geçici işçi sayısı da yine 50 bin olarak kayıtlara geçmiş durumda. Şimdi daha fazla detay için vergi uzmanı Muhammed Bayram konuğumuz olacak. Yeminli mali müşavir. Sayın Bayram merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Büşra Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu düzenleme neyi kapsıyor? Nasıl bir yöntem kullanılır sizce? Öngörüleriniz, bilgileriniz nelerdir kulislerden aldığınız?
Evet, bu düzenleme aslında nasıl gelindi? Aslında oradan başlayalım. Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde 51. ve 52. maddeler eklendi bu sözleşmeye ve bu resmi gazete yayınlandı. 51. maddede 3600 ek gösterge düzenlemesi vardı. 52. maddede ise sözleşmeli personelin durumu vardı. Bununla beraber aslında gündem alındı ve Sayın Bakan Vedat Bilgin de dosyalarımız önümüzde, sırasıyla yeri geldikçe bunları yürürlüğe koyacağız ve görüşeceğiz demişti. Yine Sayın Grup Başkan Vekili, AK Parti Grup Başkan Vekili bununla alakalı açıklama yaptı. Sizin de ekranınızda verdiğiniz üzere toplamda 530 ila 565 bin civarında sözleşmeli personel bulunuyor. Aslında devlet memuru kanununda 4 farklı istihdam düzenlemesi var. Oradan başlayalım. Memur, sözleşmeli personel, geçici personel ve işçi. Burada sözleşmeli personellerin aslında diğer personellerden bazı farklılıkları bulunuyor. Olumlu ve olumsuz manada. Sözleşmeli personel bazı girdiği yerlere göre daha fazla maaş alıyor olabilir. Mesela devlet hava meydanı işletmesinde, diğer kamu iktisat teşebbüslerinde çalışanlar normal aynı kadrolu olandan daha fazla maaş alıyor olabilir. O yüzden Sayın Bakan da buna ilişkin TRT Haber'de de bir açıklama yaptı. Sözleşmeler isteğe bağlı kadro alınacak diye. Belki onlara yönelik isteğe bağlılık getirebilir ama handikapları daha fazla. Nasıl? Yan yana çalışan iki çalışma arkadaşı, birisi 1500 lira daha fazla maaş alıyor, birisi daha az maaş alıyor.
Mesela birisinin yıllık izni var, bir sonraki seneye devredilebiliyor kadrolunun ama sözleşmeli personelin yıllık izni bir sonraki seneye devredilemiyor. Mesela tayin hakkı. Kadro olan kişinin tayin hakkı var ama sözleşmeli personel sözleşme imzaladığı için çakılı kadro ve tayin isteyemiyor. Eş durumu değişikliği dahil.
Bu da haliyle iş barışını bozan bir düzenleme herhalde, değil mi?
Aynı şekilde aynı zamanda çalışma barışını bozan ve çalışanların motivasyonunu olumsuz derece etkileyen hususlar bunlar. Aynı şekilde doğum izni, süt izni, diğer izinler, bu izinler aynı kalmakla beraber farklılıklar var ama en önemlisi tayin hakkı ve 1000 ila 1500 arasında değişen maaş farkları. Burada karşısına çıkan aslında meslek grupları yoğun olarak Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Personelleri ve Gençlik Spor Bakanlığı'nda sözleşme personel alımları var. Bunlar aslında 4A ve 4B olarak nitelendirdiğimiz kadrolar bunlar. 4A'lar memurlar, 4B'ler de bu şekilde sözleşmeli personeller. Sözleşmeli personellerin de en az %70'i zaten KPSS ile devlete giriyor. Ve sözleşme yine gündemde 1999 yılından beri aslında EYT'lerin bir mücadelesi var. Bu mücadele de aslında şöyle başlamak gerekiyor. Kısaca açıklayalım mı Büşra Hanım, vaktiniz varsa?
Çok kısaca alayım Sayın Bayram.
EYT'ler 8 Eylül 1999 öncesi aslında çalışmaya başlayanları kapsıyor. Burada kadınlar için 20, erkekler için 25 yılını dolduran çalışma yılını 5000 prim gün sayısı dolduranlar EYT'li kabul ediliyor. Ama 9 Eylül 1999 yılında getirilen kanunla beraber buna yaş şartı getirildi. Kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş. Şimdi EYT'lerimiz de haklı olarak burada lehe olan kanunlar geriye yürüyebilir ama aleyhe olan kanunlar geriye yürüyemez. Bundan dolayı haklarını istiyorlar aslında.
Peki.
Ama tabi burada devletin de bir hazine yük getireceğinden dolayı EYT'lerle ilgili çalışma sınırlı tutacaktır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde.
Kamuda çalışan sözleşmeli personel.
Durum bu şekilde canlı yayında hem EYT hem 12 ay maaş, hem taşeron işçiler, hem sözleşmeliye kadro, hem zorunlu emeklilik. Bakın arkadaşlar, yıllardan beri problem problem video yapa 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 ana ulusal medyada bu haberler artık normal olarak haber olmaya başladı. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca bakalım AK Parti sözleşmeleri kadroya alacak. 12 ay maaş düzenlemesi yapacak. Taşeron işçileri kadroya alacak ama burada unuttu AK Parti'nin bir olay var. Belediye taşeron işçisi arkadaşlar. Belediye taşeron işçisi arkadaşlar da AK Parti şirket bünyesinde değil, kamunun kendi bünyesinde kadroya almalıdır. Burada AK Parti bunu da unutmasın diyoruz. Seçim öncesi bu düzenlemeyi de AK Parti yapmalıdır. Evet arkadaşlar, umuyoruz Haziran ayındaki seçime bu bütün problemler hallolmuş olur ve seçime öyle gideriz ve bu problemler artık tarihin kapalı kapılar ardına kalır diyoruz inşallah arkadaşlar. Ve buradan bütün işçi arkadaşlara sesleniyorum. Sözleşmeli arkadaşlara sesleniyorum. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız diyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.